Merhabalar. Hepinizi Toplumsal Özgürlük Partisi'nin sosyalist mücadeleye yeni bir soluk getirme iddiası ile başlatmış olduğu partileşme sürecinin cesareti ve inancı ile selamlıyorum. Sevgili kadınlar, çocuklar, emekçiler, doğa savunucuları, L G B T İ artılar, Aleviler, Kürtler, toplumun ezilen ve sömürülen tüm kesimleri olarak bizler eşitsiz, ayrımcı ve baskıcı bu düzeni kabullenmek zorunda değiliz. Bu memleket bizim ve birleşerek, omuz omuza vererek ve en önemlisi kendimize inanarak bu düzeni değiştirebiliriz. Çünkü pandemi süreci bize gösterdi ki bizlerin bizden başka umudu yok. Halkın kurtarıcısı yine halkın kendisidir. Yani biziz. Pandemide sosyal mesafe uyarıları yapılırken kalabalık ve hijyenden uzak fabrikalarda, iş yerlerinde çalışmaya, yeterli sağlık önlemleri alınmadan toplu taşıma kullanmaya zorlandık. Kimimiz asgari ücretin altında ücretlerle geçinmeye çalışırken kimimiz işsiz bırakıldık. Bizler önlemler alınmasını, halka, emekçilere ekonomik destek paketleri sağlanmasını beklerken iktidar halktan para istedi. Bir yandan halktan para isterken bir yandan da işverenlere, patronlara vergi affı yasaları, teşvik programları çıkarıyordu. Aslında bizler iktidarın halk düşmanı politikaları ile ilk defa karşılaşmıyoruz. Çocuklar istismar edilirken istismarcıları koruyan, kadınlara, kadınlara yönelik şiddet her gün tırmanırken kadın katillerini cezasız bırakan, ormanları, doğayı talan eden, sermayeye peşkeş çeken politikaları çok yakından biliyoruz. Peki hepimizin yaşamlarını tehdit eden, bizleri patronlara köle eden, emeğimizi sömüren bu düzene boyun eğmek zorunda mıyız? Sahillerimiz, semtlerimiz kentsel dönüşüm bahanesiyle yok edilirken susmak zorunda mıyız? İşçiler her gün haksız bir şekilde işten çıkarılıp açlıkla, yoksullukla baş başa bırakılırken bize biçilen bu kaderi kabullenmek zorunda mıyız? Bizler Toplumsal Özgürlük Partisi olarak işçi önderi Kenan Budak'tan aldığımız cesaret ve inançla Zeytinburnu'ndan Küçükçekmece'ye, Esenyurt'tan Avcılar'a, Güngören'den Bağcılar'a bulunduğumuz her yerde bu devri değiştirmek için artık yeter, devir değişsin diyoruz. Haydi gelin Bakırköy'ün her karışında bu şiarı hep birlikte haykıralım. Sözün, yetkinin ve kararın halkta olduğu, halkın kendi sözünü söylediği demokratik bir yaşamı hep beraber inşa edelim. Kadınlara şiddetten uzak ve eşit bir yaşamı, çocuklara istismarın olmadığı güvenli bir geleceği, işçilerin yoksullukla sınanmadığı güvenceli çalışma koşullarını sağlamak hayal değil.
Doğanın talan edilmediği, yaşam alanlarımızın betonlaştırılmadığı bir yaşam kurmak rüya değil. Ayrıştırmanın, ötekileştirmenin ve asimilasyonun uygulanmadığı eşit bir düzeni inşa etmek ulaşılması güç bir hedef değil. Gelin hep birlikte toplumsal özgürlük saflarında birleşelim. ArtıkYeter diye haykıralım. Bu devri hep birlikte değiştirelim. Gücümüz, cesaretimiz, umudumuz ve inancımız bizimle. Hepimizin yolu açık olsun. Orhan Veli'nin dediği gibi, hey ne duruyorsun be, at kendini denize, görmüyor musun? Her yanında hürriyet. Yelken ol, kürek ol, dümen ol, balık ol, su ol. Git gidebildiğin yere.